Sevgili dost, bu sabah kuş sesleriyle uyandım. Ne güzel değil mi? Hayır, güzel değil. Açık penceremden ok gibi dalıp yastığıma saplanan karga sesleriydi. Kuş. Kuş sesleri dediğimde aklına asla karganın gelmediğini biliyorum. Bu karganın da bir kuş türü olduğunu bilmeyişinden değil, karganın türünün en önemli özelliği olan güzel bir ötüşten mahrum oluşundan elbette. Yüzümü yıkarken acaba diyordum. Acaba türümüzün en önemli özelliklerini taşıyor muyuz? Hareketlerimiz ve sözlerimiz nerelere saplanıyor? Acaba, acaba insan denince hatırlanıyor muyuz?